Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber CraftRise oynuyorum ama öldükçe kalite düşüyor. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu ilk shader pack'imiz beş yüz on iki x. Evet, beş yüz on iki x. Bence güzel.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Arkadaşlar bu arkadaşımız Allah seni de. Arkadaşlar yapmayın. X. Bu da gayet güzel bir texture pack'imiz. Diğer texture pack'imize de geçeriz diyeceğim de. Adam kaçıyor arkadaşlar. O zaman hemen diğer texture pack'imize geçip gelelim. Hop, hop. Arkadaşımız şey yaparken benim başka bir yere geçmeme imkan yok zaten. Şuradan arkadaşlar. Hop böyle hop arkadaşlar. Arkadaşlar hadi gel buraya, kaçma. Evet arkadaşlar, sonunda arkadaşımızı kırdık. Arkadaşlar öldü, öldürdük arkadaşlar. Sarı takımı eledik arkadaşlar hemen. Hem de ölmeden öldürmemiz çok, kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım da. Ölmeden öldürmemiz çok güzel oldu arkadaşlar. Aha ben de dedim arkadaşlar. Ne oluyoruz cidden? Dilime ne oluyor? Arkadaşlar abi ne yapıyorsun? Sakin. Flash gibisin mübarek. Ay ay ben çok yavaşım şu an. Evet arkadaşlar. Adam düşerken aney diyor böyle. Ay komik çocuk arkadaşlar ya. Arkadaşlar kanalımı izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Lütfen abone olun. Abone olan arkadaşlarımızın sayısı çok az çünkü. on beş kişi abone. Şöyle hızlıca altın elma yiyelim arkadaşlar. O on beş kişiden de çok teşekkür ederim hepsine arkadaşlar. Havada öldü kendini. Evet arkadaşlar. Allah! Ne yapıyorsun dayı? Arkadaşlar taktik yapacak derken adam geldi kılıcı böyle tuttu arkadaşlar bizi böyle. Oo, yapacaktı.
Ne yapıyorsun kardeşim? Arkadaşlar adam bizi çiğ çiğ doğradı orada. Hemen diğer texture pack'imize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geldim. Bundan sonrası bir tık sık sakıncalı arkadaşlar. Bu on altı x texture pack. Sonrasını görmek daha iyi istemiyorum. Oo arkadaşlar. Altından bir an böyle şeye döndü. Demire döndü. Altın renginden. Arkadaşlar shader pack kullandığımdan beri hiç yüz kırk F P S görmemiştim. Bu bizim F P S arttırma videomuzda kullandığımız texture pack cidden işe yarıyor arkadaşlar. Kullanmayı, denemeyi unutmayın. Hayır sen ne yapıyorsun Allah?
Yarra beni! Yarra aşkına!
Ki bizim yatak kaplı değil. Bu adam gelse şişler bizi. Hiçbir şey olmadan delikanlı gibi dalıyorum ya. Cidden mide geliyoruz. Tıpkı bir delikanlı gibi. Manyak gibi. Kafayı yemiş bir insan gibiyiz şu an. Arkadaşlar burada tekrar tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma daha abone olmadıysanız abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şu anda bu videoyu izlerken bile iki saniyecik bakın. Videoyu durdurup iki saniyecik kanalıma abone olur musunuz? Abone olmayanlarınız varsa. Arkadaşlar ayrıca aşağıda açıklama linkine Discord sunucumuzu bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şşt, sakin ol. Arkadaşlar bu adam bizi belliyor ya. Cidden. Arkadaşlar hemen diğer texture pack'imize geçip geliyorum. Evet arkadaşlar sekiz x'te böyle. Haklısın arkadaşım. Adam keskinlik bastı önünde ya. Evet arkadaşlar iki x texture pack'le devam ediyoruz. Bundan sonra böyleyim. Ellerim var arkadaşlar. Texture pack'te galiba tek güzel olan şey alkışlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hiç gerek yoktu yani. Bak haberi yok ki birisi gelsin onun yatağını kıracak. Ve o kişinin skin'i mor olacak. Evet arkadaşlar adamı eledik ama biz de mal gibi düştük. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Ben o adamın yerinde olsaydım buradan atlardım arkadaşlar. Yani evet şu anda ben o adamın yerindeyim arkadaşlar. Şom ağzıma tüküreyim ya. Cidden dediğim anda yatağımın kırılması peki arkadaşlar.
Ama arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle on altı x'te daha fazla F P S alıyordum. Bu iki x on altı x'ten çok daha kaliteli. Cidden bu iki x bu arada. Aga, araştırdım. Baktım iki x hiç benzemiyor. Ama olsun, ne zararı var bize. Yeter ki iki x olsun. iki x kötü iki x olunca bize zararı var arkadaşlar. Allah senin etmesin. Al şu iki bombayı. Adamın asabını bozma. Evet arkadaşlar, mecburi olarak şimdi bir x'e geçiyoruz. O zaman hemen geçip gelelim. Evet arkadaşlar, hala mor ve pembe olarak video devam etmekteyim. Ağlamak üzereyim cidden. Arkadaşlar bu ne ya? Abi elimde katır gibi kılıç var Allah rızası için. Böyle yapmayın ya. Cidden bak. <laughs> Abi delireceğim. Niye bir x yaparsın ki yani? Bu bildiğin farklı bir boyut abi. Evet arkadaşlar, eğer ki görüntünün hiç önemi yok. Yeter ki F P S arttırsın diyen texture pack arıyorsanız size önereceğim ilk şey budur. Evet arkadaşım merhaba, sen troll ne yapmaktasın? Lan oğlum haydi. Arkadaşlar F P S arttırsa bile kimseye önermemekteyim. Zaten her şey beyin bildim. Sen ne demek istiyorsun lan? Bu arkadaşımızın ya P V P'si ya da mor çok kötü oynuyordu. Selam arkadaşlar. Şşt, sen hayırdır? Sen hayırdır? Allah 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 Allah. Allah. Adamı öldürdük arkadaşlar. Eledik kendisine. T N T değil, direkt kırmızı yani. Başka bir şey yok arkadaşlar. Kırmızıdan başka bir şey diyemezsiniz bence buna. Şöyle burada var mı? Chest'te de hiçbir şey yok ama. Bu yeterli olur bence arkadaşlar. Bizim şimdiki hedefimiz Akdeniz arkadaşlar. İleri. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Griye gideceğiz. <gasps> Allah senin ne etmesin abi. Böyle yol mu var? Tuzak bildiğin ya. Sen bu tuzağı kendine yakıştırıyorsan ben sana yakıştırmadım aga. Ay cidden habire elime geliyor. Bakın arkadaşlar, T N T'yi kullanacağım en sonunda. Kötü olacak yani bizim için.
Hani tehdit manasında söylemiyorum. <laughs> Kötü bir şey manasında söylüyorum. Çok benziyor çünkü. Şimdi Green'in de base'i burası arkadaşlar. Şu Gri'yi öldürüp videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Gri geliyor. Hiçbir şeyden haberi yok kendisinin. Beni görmedi kendisi. Dayı ne yapıyorsun dayı? Oradan beni görürsün diye çıktım ortaya ama. İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilemedim arkadaşlar. Sen ne yapmaktasın yeşil? Yeşil benim değil mi? Gri diyecektim arkadaşlar. Onunla aynı zamanda çıkıyorsak iyidir. Çıkmıyorsak da kötüdür. Ya bu kırmızı bana niye gelmiyor arkadaşlar? Ben buna anlam veremedim şimdi. Kırmızının bana gelmesi iyi, gelmemesi daha doğrusu iyi bir şey mi değil mi? Onu anlayamadım da ben niye bu kadar çok fazla şey aldım ya. Yanlışlıkla aldım da. Neyse. Arkadaşlar hemen dalalım. Kırmızıdan maviye, maviden ortaya. Ya da niye o kadar uğraşıyorum ki abi? Ben direkt şuradan T N T jump yapsam mı yapmasam mı bilemedim. Arkadaşlar o zaman şöyle bir anlaşma yapalım mı? Şimdi ben burada sizlerin önünde T N T jump yaparsam video devam eder. Ama yapamazsam video biter. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarıma like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord kanalımın, kanalımın linki aşağıda açıklamada yer alıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.